Merhaba arkadaşlar, Ellezzetiim kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hazır mevsimindeyken portakal soslu güzel bir kek tarifi vermek istiyorum. Buram buram portakal kokan ve o mis gibi aromasını da üzerinde hissedeceğiniz harika bir kek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Öncelikle dört tane yumurtayı ve bir bardak şekeri beyazlayana kadar çırpıyorum. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ, bir bardak yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir tane portakalın kabuğunun rendesi ve aldığı kadar un ekleyip kekimi pişiriyorum. Normal klasik bir kek yapıyorum yani. Şimdi üzerinin sosunu hazırlayalım. iki su bardağı portakal suyu, bir su bardağı şeker. Sularını kullandığım portakalların da kabuklarını rendeledim. Ne kadar çok olursa o kadar daha aroması yüksek oluyor ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Bütün sıktığınız portakalların kabuğunu rendeleyebilirsiniz. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı nişasta ekleyip hafif kıvam alana kadar pişireceğim. Bu arada kekimi de fırından çıkardım. Biraz ılıklandı. Üzerine kullandığım sos da aynı şekilde biraz ılık arkadaşlar. İçine daha iyi çekmesi için çok fazla soğutmadım. Mutlaka deneyin. Bu kekin tadına da kokusuna da bayılacaksınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.